Herkese merhabalar. Bugün Kore'de Savaşan Türkler Anıtı'nın önündeyiz. Burası Kazım Karabekir Caddesi ile Hipodrom Caddesi'nin kesişiminde yer alıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 50. yılında Kore hükümetinin bir hediyesi olarak 1973 yılında beton, taş, karışık bir mimariden inşa ediliyor. 1950-1953 yılları arasında Kore'de savaşan Türkler, şehit olan 741 Türk askeri için bir anıt olarak tasarlanmış ve Kore hükümeti tarafından ülkemize hediye edilmiş bir anıt. Bu anıt Türk askerinin Kore Savaşı'nda, Kore Yarımadası'nda yapmış olduğu kahramanlıkları ve fedakarlıkları simgelerken aynı zamanda Güney Kore, Kore Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti arasındaki dostluk bağlarını pekiştiriyor. Bir kardeşlik anıtı olarak aslında karşımıza çıkıyor. Burayı TCDD binasının karşısında, Ankara Garı'nın arkasında yer alıyor. Ücretsiz olarak gün içinde ziyaret edebiliyorsunuz. 2010 yılında Kore Savaşı'nın 60. yıl etkinlikleri kapsamında bir restorasyon süreci gerçekleşiyor ve çevre düzenlemesi yapıyor, yenileniyor, bugünkü halini alıyor. Anıtın alt kısmında görmüş olduğunuz üzere siyah zemin üzerinde Türkiye'de Kore'ye giderek Kore Savaşı'nda savaşan gazilerimizin ve şehitlerin ismi yer almakta. Tugay Tugay, hatta bazılarının er ve erbaşı rütbesine göre de rütbeleri yer almakta. Tek tek eğer varsa babanız, dedeniz, bunları bu şekilde bulabilirsiniz. Anıtta görmüş olduğunuz üzere Kore'nin geleneksel mimarisine göre dizayn edilmiş bir anıt. Kore dizilerinde görmüş olduğumuz, hatta bazen Uzak Doğu dizilerinde, Çin, Japon dizilerinde de görmüş olduğumuz binalara yakın geleneksel Kore tarzı bir üslup kullanılmış. Aynı şekilde karşı kısmında da kardeşlik kamelyası yer alıyor. Biraz daha yaklaşırsam. Kardeşlik kameliyasının içinde de aynı o belki şato görünümü diyebiliriz. Geleneksel Kore mimarisini yansıtan bir yapı bu da.
Peki Kore Savaşı'nın günümüzde ülkemiz açısından önemi nedir? Neden bu anıt yapılma ihtiyacı hissedilmiş? Kore Savaşı bildiğimiz üzere tüm dünyayı etkileyen savaşlardan biridir. Dünya üzerindeki birçok ülkeden Kore Yarımadası'na asker gönderilerek hem kuzey tarafında hem güney tarafında bir uluslar savaşına dönmüştür Kore Savaşı. Ülkemiz açısından önemi ise Türkiye'nin NATO'ya katılma sürecini hızlandıran bir savaştır. Ayrıca bu savaştan sonra Türkiye ve Kore arasında ciddi bir dostluk bağı oluşmuştur. Bunu gerek Kore'ye giden arkadaşlarınızdan, çevrenizde varsa Kore'ye giden, gerekse Kore'ye gezen bazı gezginlerin videolarında da göreceğiniz üzere hala Türkiye'den geldiğinizi söylediğinizde, bir Koreli ile tanıştığınızda, Türk olduğunuzu söylediğinizde Kore Savaşı'nı hatırlar. Size büyük bir saygı duyar. Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk milletine büyük minnet duygusu beslediğini hissedersiniz. Anıtın bu cephesinde 1. Türk Tugayı'nın gayben şehitlerin isimleri yer alıyor. Gayben şehit dediğimizde şudur. Buradan Kore'ye savaşmak için gitmiş ancak naaşına ulaşılamamış. Naaşına ulaşılamadığı için şehit olduğu düşünülerek şehadet rütbesi verilmiş ve belki bulunanlar olmuştur. Kimlik tespiti yapılamadan bir kısmı şu an hala Kore'de yer alan Türk şehitliğine defnedilmiş. Düşünün o gün eşiniz, çocuğunuz Kore'de bu topraklardan yüzlerce kilometre uzaklığı Kore için savaşıyor. Ancak naaşını dahi göremiyorsunuz. Yani fiili bir mezarı dahi bulunamıyor maalesef. Bu şekilde acılar yaşanmış. Bunları temsilen de bu anıt inşa edilmiş ve burada isimleri yer alıyor. Mesela burada bakacak olursanız Selamettin Taybuka 28.11.1950 tarihinde Kocaeli'li bir şehidimiz. Ahmet Tek Bilecik'ten aynı şekilde. Osman Teke Ankara, İbrahim Terzi Trabzon. 28-29 Kasım 1950 tarihinde Kore'de şehit olanların isimleri. Bu kısımda Kore Savaşı'nda şehit verdiğimiz olmuş şehitlerin bilgileri yer alıyor. 1. Türk Tugayı'ndan tam 410, 2. Türk Tugayı'ndan 117, 3. Türk Tugayı'ndan 188, 4. Türk Tugayı'ndan 9 şehidimiz, toplamda 724 şehidimiz yer alıyor. Ama bunlar tespit edebildiklerimiz, belki naaşını bulabildiklerimiz, kimliğini tespit edebildiklerimiz şehitlerimiz. Gayben şehitlerimiz ise 1. Türk Tugayı'nda 157, 2. Türk Tugayı'nda 3, 3. Türk Tugayı'nda 6 şehidimiz bulunmakta. Bunların belki kimliği tespit edilemedi, belki de naaşına hiç erişilemedi. Belki de daha sonradan bulunarak defin işlemleri tamamlanmış şehitlerimiz. Toplamda 900'ün üzerinde bir şehit sayımız var.
Kore Savaşı'nda Türk askerinin safahatına gelecek olursak, Eylül 1950 yılında İskenderun Limanı'ndan gemiyle Kore'ye hareket ediliyor. Daha sonra Busan Limanı'na ayak basıyorlar. Busan veya Pusan diye de yer alıyor olabilir. Sonrasında Kuzeyli gerillalarla mücadele Türk askerinin ilk vazifesi. Sonrasında işte aktif muhabereye katılıyorlar. 1950 ile 53 yıllarına kadar sürüyor. Panmunjom Ateşkes Antlaşması'ndan sonra cephedeki emniyet görevine geçiyor Türk Tugaylarımız. Anıtın iki yanında, sağ ve sol yanında Türk bayrağı ve Kore bayrağı ayrı ayrı yer alıyor. Anıtın iç kısmında ise Kore'de yer alan Türk şehitliği, şehitlerimizin defnedildiği Türk şehitliğinden getirilen toprak var. Bizzat bu sandukanın içinde Kore'den getirilen toprak duruyor. Siz de Türk-Kore şehitleri ve gazileri için manevi olarak büyük önem taşıyan bu anıtı gelerek ziyaret edip daha sonrasında da karşıda eski Ankara Garı'nın içinde yer alan Kurtuluş Savaşı Direksiyon Binası'na yahut arkamızda bulunan Türk Hava Kurumu Müzesi'ne ve Paraşüt Kulesi'ni birlikte bir ziyaret edebilirsiniz. Hepsi birbirine zaten güzergah olarak da çok yakın bulunuyor.